Evet, bu da 5 yıldızlı sorumuz. X kare artı x artı 1 eşittir 0 demiş. 15x artı x kare, x üzeri 5, x üzeri 8 böyle böyle devam etmiş. X üzeri 38, x üzeri 41 ve x üzeri 44'e kadar. Şimdi burada birazcık uyanıklık yapacağız. X küp eksi 1 açılımı x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1'e eşitti. Dikkat edin. Bakın bu çarpan burada var. O yüzden ben her iki tarafı x eksi 1 ile çarparsam aslında buradan x küp eksi 1'in 0 olduğunu görebilirim. Yani bize diyor ki x küp yerine 1 yazın diyor. Dikkat edin. X küp yerine 1 yazın diyor. Şöyle yapıyoruz. Şimdi 15x duruyor. Artı x kare duruyor. X üzeri 5 yerine x küp çarpı x kare desem x küpün 1 olduğunu biliyorum. Buradan x kare geliyor. X üzeri 8 yerine x üzeri 6 çarpı x kare desem x küp 1 ise x üzeri 6 da 1 yapıyor. O zaman buradan da x kare geliyor. Artı böyle böyle devam etti. X üzeri 38, x üzeri 36 çarpı x karedir. X üzeri 36 da x küpün bir kuvveti olduğu için buradan yine x kare geldi. 41, dikkat edin. X üzeri 39 çarpı x üzeri 2 diyebilirsiniz. X üzeri 2 buradan gelir. 44 x üzeri 42 artı x kare diyebilirsiniz. Çarpı x kare diyebilirsiniz. X kare de buradan gelir. Şimdi burası kaç tane x kare var? Terim sayısı kadar. Terim sayısına dikkat edin. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani 14 artı 1'den 15 tane x kare var. O zaman burası 15x artı 15 tane x kare yapıyor. Yani 15 parantezinde x kare artı x nedir diye sormuş. Soru kökünde x kare artı x artı 1 eşittir 0'dı. O zaman biz x kare artı 1 yerine x kare artı x yerine 1'i diğer tarafa atarsanız eksi 1 yazabilirsiniz. O zaman cevabım 15 çarpı eksi 1'den eksi 15 olmalıymış. Yani B şıkkı.